Ne haber?
Ben iyiyim de sen iyi misin?
Bu alışveriş merkezinin inşaatı bizi sandığımdan çok daha fazla zorlayacak.
Nasıl? Yani neden böyle bir sonuca vardın?
Çünkü firma projede değişiklik istiyor. Ve bu da top sahasının ve bir iki binanın değil, çok daha fazlasının yıkılmasını gerektiriyor. Zaten biliyorsun eski mahallem olduğu için hiç içime sinmiyordu.
Anlıyorum da böyle önemli bir işten vazgeçmeyi mi düşünüyorsun?
Biliyorum Ayaz, çok büyük bir maddi kayıp olacak bizim için ama... Yani o gün Öyküyü sen de duydun. Nasıl sitem etti bana. Burası senin de mahallen, sen de buralarda doğdun falan diye işte. <sighs> Aslına bakarsan o andan beri içim hiç rahat değil. Tabii eğer illa yapılacak diyorsan sonuçta ortağız.
Mete, biz her şeyden önce dostuz. Bu yola nasıl çıktığımızı ben çok iyi hatırlıyorum. Ve ne olursa olsun dostluğumuza zarar gelmeyeceğine dair birbirimize söz verdik.
Ben de hatırlıyorum. Aramıza ne para, ne menfaat, ne de bir kadın girebilir.
İşte bu sebepten ortak, kararın ne olursa olsun milyon da kaybetsem her zaman yanındayım.
Bunu duyduğuma çok sevindim. Ben de her zaman senin yanındayım ortak.
Evet. Toplantı odasına alın. Biz geliyoruz. Bak firmayla görüşüp sözleşmeyi istediğin zaman feshedebilirsin. Hadi geçelim.
İnsan bir mesaj atar. Uyuz. İndirim mesajımı. Of ya of. Yok bu beni aramayacak. Affetmeyecekti. En önemlisi de şikayetini geri almayacak.
Yaptığımız toplantı sonucunda sizin de istekleriniz doğrultusunda projede bazı değişiklikler yaptık.
Evet, yaptığınız değişiklikler hemen kendini belli ediyor. Çok iyi görünüyor bence.
Bence de.
Teşekkürler, beğenmenize çok sevindik ki üzerinde çalışmaya devam ediyoruz.
Mete, rahatsız ediyorum ama acaba Ayaz'la şikayetini geri alması konusunda konuşabilir misin?
Zaten biz yaptığımız işlerde mimari kadar altyapıya da çok önem veririz.
Ne yaptıysam onu ikna edemedim.
Gerek elektrik, gerek su tesisatı e, coğrafyaya uygun bir şekilde düzenlenmiştir.
Ben de seninle konuşmak istiyordum. Akşam müsait misin?
Acaba ne konuşacak ki? Ayaz'da kaldığımı mı duydu acaba? Duyduysa rezil oldum, rezil.
Evet, eğer e, toparlayacak olursak sanırım buraya kadar anlaştık ha?
Evet. Bizce sorun yok.
Çok güzel. O zaman biz size işleyişle ilgili ayrıntılı bir mail atalım ve oradan devam edelim.
Konu Ayaz'la mı ilgili?
Çok iyi olur. Mail adresimi vereyim size.
Konu sen ve ben. Ay duydu. Kesin duydu. Ayaz mı söyledi acaba? O söyledi tabii ya, o söyledi. Saat yirmi birde restoranda buluşalım, tamam mı? Resmen beni yemeğe davet ediyor. Ay, inanmıyorum. Tamam.
Başka konuşacağımız bir şey yoksa?
Ee, belki Ayaz Bey'in ekleyeceği bir şey vardır.
Ha? Ee, hayır, yok.
E, tamam.
O zaman sizden mail bekliyoruz.
Tabii en geç yarına göndermiş oluruz.
Süper. İyi günler. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Buyurun, buyurun.
Çok mersi.
Tabii.
İyi günler.
İyi günler. Kolay gelsin.
İyi günler.
Öykü Hanım,
Evet.
masanıza kadar size eşlik edebilir miyim?
Elbette.
Evet.
Öykü?
Randevu mu var?
Seni ilgilendirmez.
Kim bu şanssız erkek? Yoksa tanıdığım biri mi?
Burada olmak zorunda mısın?
Maalesef. Çünkü randevum benimle.
Sen. Mete diye. Nasıl? İnanmıyorum ya.
Niye bu kadar hayal kırıklığı yaşıyorsun anlamıyorum. Zaten Mete ile benim hakkımda konuşmayacak mıydın?
Bu yaptığın çok iğrenç bir şey.
Ee, yemeği hemen söyleyelim mi? Yoksa iştah açıcı bir şeyler mi içsek?
Nasıl böyle bir şey yaparsın?
Sen nasıl böyle bir şeye inanırsın? Demek Mete senin çocukluğunun aşkıydı, öyle mi?
Evet. Gerçi Mete mahalledeki tüm kızların çocukluk aşkıydı. Sevecen, ilgili, yardımsever. Hele o korumacı tavırları, cesareti. Hayrandım ona. Hala da öyle. Şeyma çok şanslı biri.
Hislerine karşılık görememek nasıl bir duygu? Yani hiç başıma gelmedi, o yüzden soruyorum.
Kötü. Peki hiç aşık olamamak nasıl bir duygu?
İnanmadığım bir şeyin yokluğundan rahatsız olmamı beklemiyorsun herhalde. Ayrıca bence seninki aşk değil. Birini beğenmek, onu arzulamak. Sen bunları aşk zannediyorsun. Hepsi bu.
Sana katılmıyorum. Aşk senin için bu kadar basit bir şey olabilir. Ama benim için değil.
Yani gerçekten Mete'ye aşıksın. Hem de başkasıyla. En yakın arkadaşınla birlikte olduğunu bile bile.
Bundan gurur duymuyorum. Ama hislerimi yok farz edemem.
Bir gün onun da seni seveceğine mi inanıyorsun?
Evet. Tek hayalim. Ama sevmese de önemli değil. Ben onu böyle sevmeye alıştım. Yeter ki dışarıdan bir müdahale olmasın. Kimse karışmasın. Senden de tek ricam bu. Lütfen bir daha aynı şeyi yapma. Ve bu konuştuklarımız sır olarak kalsın.
İsteklerin artıyor. Yol yakınken senden kurtulsam iyi olacak.
Şikayetimi geri aldım. Konuştuklarımız da aramızda kalacak. Yani kısacası artık görüşmemiz için hiçbir sebep yok. Hoşça kal.
Günaydın. Umarım beni affetmişsindir. Aramanı bekliyorum. Hayatımda senin kadar uyuz birini tanımadım. İmzala şu kağıdı. Ben Mete diye Ayaz'la konuştum ve onunla görüştüm.
Ne? Şok, şok, şok. Kızım resmen şu an kendi acımı unuttum.
Bu daha bir şey değil.
Yok artık. Daha mı olsun?
Mete'yi sevdiğimi biliyor.
Ne? Bu daha da şok, şok, şok.
Sen de.
Ee, anladıysa söyler o zaman.
Gerçekten mi? Söyler mi?
Sen ne sandın?
Bana söz verdi. Söylemez.
Emin misin Öykü?
Değilim. Bittim ben, bittim. Kesin söyleyecek.
O söylemeden sen söylemezsin.
Ne? Delirdin herhalde. Ben onunla hayatta konuşamam. Yüzüne bakamam. Heyecandan ne diyeceğimi şaşırırım. Olmaz. Hayatta olmaz.
O zaman abimin öğrenmesinin başka bir yolunu bulacağız.
Bitti.
Dur dur, hemen takviye geliyor.
Şu olsun, bu olsun.
Tabii.
Adrese teslimat yapıyorsunuz değil mi?
E, isterseniz notla yazabilirsiniz.
İyi fikir.
Buyurun.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Rica ederim.
Ben de sipariş vermek istiyorum.
Tabii. Hangisini istersiniz?
Ee, şundan, şundan, bir de bundan olsun.
Tabii.
Ee, sabah teslim ediyorsunuz değil mi?
Elbette.
Süper. O zaman ben bir de not için kart alabilir miyim?
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Mete Uyar adına verdiğiniz siparişiniz teslim edilmek üzere yola çıktı. Bilgilerinize. Ne? Ne siparişi ya? Ben sipariş falan vermedim ki. Burcu. Burcu öldüreceğim seni Burcu. Yok canım. Yok yapmamıştır. Hayır böyle bir şeyi nasıl yaparsın aklım almıyor Burcu. Öldüreceğim seni ama. Görürsün öldüreceğim seni.
Merhaba. Kime?
Mete Uyar'a.
Mete Bey'e mi? Kendisi yok, ben teslim alabilirim.
Buyurun. Bir isim alabilir miyim?
İpek Çağatay.
Şuraya bir imza.
Çok teşekkürler.
İyi günler.
O ne? Bana mı?
Mete Bey.
Mete'ye mi? Senden kurtulamayacak mıyım ben?
Şükürler olsun.
Ne yapıyorsun? Mete'ye bunu sen gönderdin değil mi?
Bir yanlışlık oldu. Ver onu bana.
Duygularımı senden daha fazla saklayamayacağım.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? O okuduğun ne Ayaz?
Aşk itirafı. Öyküden.
Sana mı?
Bilmem. Ya sanadır ya da bana.
Sana. Kesinlikle sana.
Ben sana ilk gördüğüm günden beri aşığım.
Ya öyle mi?
Öyle. Kesinlikle öyle. Lütfen aşkımı kabul et. Tamam. Biliyorum ben, biz birbirimizi yeni tanıyoruz daha. Ben aceleciyim biraz, onun da farkındayım. Ama sen acele etme. Ben beklerim.
Duygularından emin değil misin yoksa? Eğer değilsen
Emin olmaz olur muyum? Çok eminim.
beni gerçekten çok şaşırttın. Yani bana sinir olduğunu, hatta benden nefret ettiğini bile düşünüyordum.
Onların hepsi duygularımı gizlemek içindi. Ama gizleyemedim.
O zaman bu söylediğini tüm yaptıklarına bir özür olarak kabul ediyorum.
Bir daha saçmalamak yok. Söz veriyorum.
Sana inanamıyorum ortak. Gerçekten inanamıyorum. Yani Öykü gibi bir kızı bu hale nasıl getirdin? Gerçekten inanamıyorum.
Kim bilir Mete hakkımda ne düşünüyor? Of ya of. Hep senin yüzünden Burcu.
Yok, açmıyor.
Kime konuşuyorum ben acaba?
Oldu işte bir kere, tamam yeter artık.
Yetmez.
Yıllar önce abime açılabilseydim bunların hiçbiri yaşanmazdı.
Açıldım sayende ama başka birine.
En azından karşılık gördüm. Esas ben ne yapacağım? Rezil oldum Emre'ye. Okula bugün de gelmedi. Bak telefonlarımı da açmıyor.
Kim dedi sana sinemada çocuğun eline yapış diye?
Yanlış yaptım değil mi? Kızım ne yapacağız biz ya? Şu milletin haline bak, bir de bizim halimize bak. Hadi ben duygularıma yenik düştüm, yaptım bir salaklık. Esas sen ne diye aşk itirafında bulunuyorsun? Hem de Ayaz'a.
Ne yapsaydım? Her şeyi Mete'ye anlatmasına izin mi verseydim?
Evet, daha kötü bir durumda olmazdın.
Olmazdım değil mi? Olmazdım tabii. Ne yapacağım ben şimdi? Hep senin yüzünden Burcu, hep senin yüzünden.
Ay, ay yeter. Yeter, hadi yürü, derse geç kalıyoruz.
Biliyorsun benim karizmama kolay kolay hiçbir kız dayanamaz.
Sorun da tam olarak bu ya zaten Ayaz'cığım. Yani ah Öykü ah nasıl bu kadar saf olabildin yani?
Bak ortak, yanlış anlama ama sen de pek ideal sevgili sayılmazsın. Yani sen üzersin Öykü'yü.
Sen de beni iyice acımasız yaptın ya.
E hangi kıza acıdın ki bugüne kadar? Ha? Hangi kıza acıdın? Yani bence sen daha fazla ümit verme Öykü'ye. Bu işte bitsin.
Öykü mü? Ne olmuş Öykü'ye?
Ha, Şeymacığım nasılsın? Gel canım otur.
Ne haber Şeyma?
İyidir Ayaz.
Ee, Şeyma sana hemen bir şey soracağım. Öykü'nün Ayaz'a olan duygularından senin haberin var mıydı?
Duygularından mı? Hangi duygularından?
Ee, sen onun en yakın arkadaşısın ve bundan haberin yok muydu?
Ha yok, tabii ki haberim var da ben sizin öğrenmenize şaşırdım. Nereden öğrendiniz ki?
Bu sabah Öykü ofise geldi ve Ayaz'a olan duygularını açıkladı. Hem de bir kutu kalp şeklinde çikolata ve bir itiraf notuyla.
Ha, ne? Öykü sana çikolata mı getirdi? Hem de bir aşk itirafıyla. Hayatta inanmam. Öykü yapmaz öyle şeyler.
Bak sen de benimle aynı fikirdesin. Yani ben de gözlerimle görmesem...
Aşk işte. İnsana neler yaptırıyor. Peki sen ne düşünüyorsun bu konuda Ayaz? Bence birbirinize çok yakışıyorsunuz.
Bilmem. Denemeye değebilir.
Ya ne denemesi, ne diyorsun ya? Ben sabahtan beri boşuna mı konuşuyorum burada? Senin beraber olduğun bir sürü kadın var. Onlarla dene, onlarla yap ne yapacaksan ama... Yani Öykü senin öyle kullanıp bir kenara atacağın bir kız değil.
Ya belki bu sefer farklı olur. Ne biliyorsun? Bakarsın ben de ona aşık olurum.
Aşk. Aşk ve sen. Tabii.
Evet Mete, olabilir. Bakın ne diyeceğim. Bu gece hep beraber yemeğe çıkalım ha? Ne dersiniz?
Şeyma ben ne diyorum, sen ne diyorsun ya? Ne, ne yemeği?
Bence iyi fikir. O zaman akşam görüşmek üzere.
Ya ne?
Ben kaçtım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.